Evet değerli Art TV izleyenleri ve bilhassa da bu kanalı mütemadiyen izleyen Art TV müdavimleri. Bugün 21 Mart 2024 Perşembe. Şimdi bu sabah benim esas yine gündemim bu gölgelerin ölçümlerini aldığımız, tuttuğumuz projede diyelim 21 Mart 2023 bahar ekinoksunun ölçüsünü işaretlemiş bulunduğumuz fikriyle bir sene sonraki vaziyeti yine bir 21 Mart'ta 2024'te tespit etmek ve yorumlamaktır. Bugünkü gündemim inşallah böyle olacaktır. Gözlem şartları da uygun görünüyor. Dün o kadar elverişli değildi ama bugün gayet elverişlidir. Ama şu anda henüz buradaki düzenek aydınlanmadı. Ben şimdi ilk gölgenin düşmesini sabırsızlıkla bekliyorum. Şu anda saat de şu saate göre 8.30'dur. Şimdi bakınız, bu bir enerjiyle çalışıyor. Bir kimyevi enerjiyi kullanıyor. Bunun zembereğinin işlemesi. Yani burada eğer bir ölçüm varsa, bir zaman ölçüm varsa bu mekanik ölçümle bu bir harekete ve bir enerjiye tekabül ediyor. Şimdi böyle bir fikri buradan biz anlıyoruz. Peki güneş saatlerindeki eğer bir zaman ölçüsü ölçüsünü ölçerek mütalaa ediyorsak ve gölgenin hareketini ölçüyorsak bunun enerjisi nedir? Şimdi bir enerji ve hareket var belli ki orada. Zamandaki veya süredeki değişime tekabül eden bir enerji ve bir kuvvet var. Şimdi bunun yer kürenin ve güneşin etkileşimiyle olan bir şey olduğunu, bu aslında neticede kozmik bir hadise olduğu için kozmostaki fiziki kuvvetlerin en belli başlısı olan kütle çekimi kuvvetiyle herhalde bunu düşünmek mantıklı geliyor bana. Şimdi buradaki lokal diyelim saatin hareketi ve enerjisi bir kimyevi elektriksel süreçle oluyor. Ama bu ölçümdeki hareketin enerjisi veya kuvveti diyelim, bu kadar yakından işleyen bir kuvvetin tesiriyle değil de çok çok uzaklardan işleyen ve kainatta çok daha uzak mesafelerden işlediği, çektiği bilinen kuvvetin etkimesiyle oluyor. Yani burada biz gözle görülerek hesap edilen bir optik farkın diyelim, gölgeyle ışığın, yani gölgeli alan ile aydınlanmış alanın tezadıyla oluşmuş bir düzeni yorumlarken aslında bunların bir harekete tekabül ettiğini, o hareketin ise burada kürelerin vaziyetini düşündüğümüz için kozmik bir hareket ve kuvvetin etkimesiyle olduğunu da aslında seziyoruz. Peki ondan sonra akla gelen soru şu. Şimdi bu zembereği veya düzeneği birileri yaptı veya kurdu veya ayarladı. Şimdi bunun şeyini, bu dişli çarklar, yani zemberekler mekanizmasını yapan, kuran, ayarlayan birileri var. Peki bunu kim yaptı? Şimdi akla öyle bir felsefi soru geliyor. Şimdi öyle bir felsefi soru geldiğinde o zaman insan diyor ki bunu yapan veya kuran bir ustası vardır. Ama biz onun elini ve faaliyetini ve yaptığı ayarları, belki de yapa geldiği, halen daha yapa geldiği ayarları doğrudan doğruya görmüyoruz ama görmesek de böyle bir iradenin ve aklın iş başında olduğunu sezerek biliyoruz. Şimdi bu da felsefi bir yorumdur. Şimdi nasıl ki böyle bir şeyin, böyle bir teknik düzeneğin kendi kendine oluşması <laughs> mümkün değil ise Tabii olarak böyle bir şey nasıl kendi kendine oluşabilir? Bunun bir yapan ustası var. Şimdi bu düzenin de demek ki bir bizim idrakımızın ötesinde olsa bile bir yapan ustası var. Şimdi böyle bir felsefi fikir de aslında insanın aklına geliyor. Ama biz böylesi bir büyük projeyi bu saate bakar gibi bir anda çözemeyiz. Bunu bile anlamak için epeyce bu arkadaki mekanizmalarını açıp bakmak lazım. Nasıl dönüyor bunlar? Nasıl işletiyor? Şu hareketin oluşması ve şu bizim saati okumamız hangi hareket düzeniyle, hangi teknik düzenle oluyor? Şimdi bunu bile anlamamız için öncelikle sadece şu ekranına bakmamız yetmez. Bunun arkasındaki belki şeyi çıkartıp, mekanizmayı çıkartıp her bir unsurunu ayrı ayrı tetkik etmemiz, birleşince bunlar nasıl çalışıyor, nasıl bir şey var, bunu anlamamız lazım. Bu henüz bir önü var bunun, bir ekranı var ve arkasındaki harekete ilişkin süreçlerin vuku bulduğu, unsurların etkileştiği bir kısmı var. İşte belki de güneş saatleri kısmında böyle düşünmek lazım. Şimdi oradaki ekran kısmı var. Onu biz matematikle yorumlamaya gayret ediyoruz ama bir de harekete ilişkin kısım var. Kürelerin hareketine, onların tabi olduğu kuvvetlere, çekimlere ilişkin bir kısım var. Şimdi biz buradaki ekrana bakarak aslında bu problemi veya meselenin ancak çok küçük bir kısmına bakıyoruz. Ben bunu seziyorum. Saat mecazıyla düşünürsek.